İç içe geçmiş iki adet dik üçgen verilmiştir. Bu üçgenlerin ikişer kenarları bilindiğine göre x artı y değeri aşağıdakilerden hangisi olabilir? Dik üçgenlerimizin ikisi de özeldir arkadaşlar. 5, 12, 13 üçgeninin katları olan 10, 24, 26 üçgeni en dışta bulunmaktadır. Yani buranın uzunluğu 26 santimdir. İçerideki üçgene baktığımızda ise 8, 15, 17 özel üçgenini görmektesiniz. 8, 15, 17. Buranın uzunluğu da 17 santimdir. 26'dan 17'yi çıkarınca 9 santim bize x artı y değerimizi vermektedir. Cevap Bursa. Merhaba arkadaşlar, 6. soruyla yine karşınızdayız. Elimizde bulunan iki torbadan birincisinin içinde 4 kırmızı, 2 mavi top vardır. İkinci torbada ise 5 sarı, 3 kırmızı, 1 mavi top vardır. Birinci torbadan çekilen topun ikinci torbaya atılması şartıyla toplar çekilecektir. Buna göre birinci torbadan çekilen topun kırmızı, ikinci torbadan çekilen topun mavi olma olasılığı ile birinci torbadan çekilen topun mavi, ikinci torbadan çekilen topun mavi olma olasılığı arasındaki fark nedir? Öncelikle birinci ihtimale bakalım. Birinci torbadan çekilen topun kırmızı olma ihtimali 4 bölü 6 çarpı diyoruz. İkinci torbadan çekilen topun mavi olma olasılığı. İkinci torbaya bir top ekleniyor ve toplam top sayısı şu an 9 iken eklendikten sonra 10 oluyor. Eklenen topumuz kırmızı olduğu için 1 bölü 10. Yani olasılığımız 4 bölü 60 değerindedir. Şimdi ikinci ihtimale bakıyoruz. Birinci torbadan çekilen topun mavi olma olasılığı 2 bölü 6. İkinci torbadan çekilen topun da mavi olma olasılığı demiş. İkinci torbadan da çekilen topun mavi olma olasılığı dediği için buraya bir mavi ekleniyor. Toplamda 2 mavi olacak. 2 bölü 10. Değerimiz 4 bölü 60. İki değer birbirine eşit olduğu için arasındaki fark sıfırdır. Evet arkadaşlar, 7. soruyla karşınızdayız. Hilal marketten süt alacaktır. Raflarda büyük boy ve küçük boy olmak üzere iki çeşit süt vardır. Büyük boy 4x eksi 3 litre, küçük boy 2x artı 4 litre süte sahiptir. X değeri 5'ten küçük pozitif bir tam sayı olduğuna göre Hilal aşağıdaki hangi ikiliyi seçerse daha çok süt almış olur. Arkadaşlar x değerimize 5'ten küçük demeyi unutmayın. Ceyhan şıkkından bakıyoruz. 3 büyük 12x eksi 9 artı 6 küçük 12x artı 24. Toplamı 24x artı 15. X değerimiz 5'ten küçük olacağı için örneğin 4 değerini veriyoruz. 48 artı 15 63 litre olarak doğru cevabımız Ceyhan çıkıyor. Diğer şıklarda x değeri 5'ten küçük olduğu için hepsi 63'ten daha küçük olmaktadır. Merhaba arkadaşlar, 8. soru ile karşınızdayız. Yukarıdaki tabelalarda yazan kareköklü ifadelerden rastgele iki tanesi birbiriyle çarpılacaktır. Buna göre çıkan sonuç aşağıdakilerden hangisi olabilir? Öncelikle çarpalım arkadaşlar. 24 kök 40 30 kök 96, 20 kök 60. Kareköklü ifadeleri birbirine sadeleştireceğiz. Burası 48 kök 10 gelir. Burası 120 kök 6 gelir. Burası 40 kök 15 gelir. Şimdi bakıyoruz. Bunların hiçbiri cevaplarımızda yok. Denizli 40 kök 15 şıkkı doğru cevabımızdır. Merhaba arkadaşlar, 9. soruyla yine karşınızdayız. Bir bahçede boyları 2x artı 40 santim ve 3x artı 25 santim olan iki tane fidan bulunmaktadır. Bu fidanlardan birincisi ayda x artı 5 santim, ikincisi 2x eksi 15 santim uzamaktadır. 7. ayın sonunda iki fidanda toplam boy uzunluğu 359 santim olduğuna göre x değeri aşağıdakilerden hangisidir? Öncelikle başlangıçtaki fidan uzunluğumuzu hesaplayalım arkadaşlar. 2x artı 40 artı 3x artı 25'ten 5x artı 65 bizim ilk uzunluğumuzdur. Aylık uzama miktarını hesaplayalım. X artı 5 artı 2x eksi 15'ten 3x eksi 10. 7 ay sonunda uzama miktarı 3x eksi 10 ile 7'yi çarpacağız. 21x eksi 70. Başlangıçtaki miktar ve uzama miktarını toplayacağız arkadaşlar. 5x artı 65 artı 21x eksi 70. Toplam uzunluğumuz 359 santim. 26x eksi 5 eşittir 359. 26x eşittir 364 olur. Buradan da x değerimiz 14 olarak çıkmaktadır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 10. soruyla karşınızdayız. Bir çiftlikte 18 tavuk, 24 koyun, 30 inek bulunmaktadır. Çiftlik sahibi en az 4 grup istemektedir. Yapılan gruplama sonrasında her grupta aynı sayıda tavuk, koyun ve inek olacaktır. Yani birinci gruptaki tavuk sayısıyla 4. 5. gruptaki tavuk sayısı eşit olmaktadır. Buna göre oluşturulan gruplardan her birindeki toplam bacak sayısı nedir? Öncelikle arkadaşlar eşit bir dağılım olması için 30, 24 ve 18'in EBOB'unu almamız lazım. 2, 15, 12, 9, 3, 5, 4, 3. EBOB'umuz 6'dır. Yani toplamda 6 grup oluşturulacaktır. İnekleri 6'ya ayırırsak birinci grubumuzda 5 inek, 4 koyun, 3 tavuk bulunmaktadır. Bacak sayısı ise 5 çarpı 4'ten 20, 4 çarpı 4'ten 16, 3 çarpı 2'den 6. Toplamda 42 adettir. Cevabımız Denizli şıkkı arkadaşlar.